Birçok bilim kurgu filmine de ilham kaynağı olan 51. bölge, Amerika Başkanı Barack Obama'nın bölgeyi resmileştirmesine kadarki süreçte her zaman kurgu ile gerçek arasında gidip gelmiştir. 51. bölgenin dünyanın en gizemli yer olma özelliğini uzun yıllardır koruduğunu ve hakkında onlarca kitap yazılıp çok sayıda belgesel çekilse de buranın bilinmezlerle dolu olduğunu biliyoruz. Ayrıca uçak ve düşman silahları inceleme, analiz etme ve araştırma merkezi olduğu bilinip yeni uçakların test ve geliştirme yeri olarak kullanıldığına inanılır. Aynı zamanda UFO teorilerinin üzerinde üretilmesiyle ünlüdür. Peki nedir bu teoriler ve nasıl ortaya çıkmıştır? Harita ve uydu görüntüleri bulunmayan 51. bölgeye çok özel kişiler dışında devlet görevlilerinin dahi girişi yasaktır. Bilinmezliğinin ve gizeminin yönünün ana sebeplerinden biri de işte bu yüzdendir. Yaygın düşünce, bölgede geçirilen uzaylılar ve uzay araçları üzerine araştırmalar yapıldığı yönündedir. Ancak bu teori, bölgeye girişlerin çok sınırlı olması nedeniyle gizemini korumaktadır. Bu teorilerin ana kaynağını ise Roswell vakası oluşturmaktadır. Kurtarma pilotu Kenneth Arnold, olaydan birkaç gün önce ABD'nin batı yakasındaki Cascade Dağları'nda düşmüş bir uçağı ararken 9 adet uçan disk benzeri cisim gördüğünü bildirdi. Bu bildirimden günler sonra neredeyse 3000 kilometre uzaklıkta bulunan Roswell kasabasının şerifi kasabadaki bir çiftlik arazisinde anlam verilemeyen bir cisim düştüğünü söyledi. Sonrasında cismin bir meteoroloji balonu olduğu açıklandı. Roswell'da gerçekleşen kazanın enkazı ABD ordusu tarafından kaldırıldı. İşte tam bu noktada hikayeye 51. bölge dahil oldu. İddialara göre kazanın enkazı, kimilerine göre ise tanımlanamayan o cisim 51. bölge olarak bilinen askeri üsse götürüldü. Enkaza dair herhangi bir bulgu da kamuoyuyla paylaşılmadı. Bu da haliyle komplo teorilerini daha çok alevlendirdi. Bir diğer olay ise Amerikalı bilimci Boyd Bushman ölmeden önce elinde 51. bölgeye ait fotoğraflar olduğunu açıklamıştı. İddiaya göre o fotoğraflarda 51. bölge ve uzaylılarla ilgili kanıtlar bulunuyordu. Söylediğine göre Bushman 51. bölgeye dair bilgilerini orada çalışan bilim insanlarından aldı. Fotoğraflar o dönemde öylesine büyük ses getirmişti ki ABD Hava Kuvvetleri olaya cevap vermek zorunda kaldı ve elbette tüm iddialar yalanlandı. Söz konusu teoriler her ne kadar kesinlik içermese de akıllarda acaba sorusunu getirmiyor değil. Uzaylı teorileri kulaktan kulağa yayılıp gizemini sürdürmekteydi fakat tek teori bu değildi. Hatta uzaylı teorilerinden daha büyük bir teori bulunuyordu ki o da Ay'a çıkma yalanı belgeselinde geçiyor. Soğuk Savaş döneminde Ay'a ilk ayak basan ülkenin dünyanın süper gücü olacağına inanılıyordu.
Bu nedenle uzay yolculuğu o dönemin iki süper güç adayı Amerika ve Rusya için çok önemli bir husustu. Belgeseldeki iddiaya göre Ay'a hiçbir zaman ayak basılmamıştır. Bu video Amerika'nın Soğuk Savaş döneminde kendini süper güç ilan etme oyunudur. Ne o zamanın teknolojisi Ay'a insan taşımak için yeterlidir, ne de video Ay'da çekilmişe benzemektedir. İddialara göre Ay'a çıkma videosu 51. bölgede çekilmiştir ve bölgenin sır gibi saklanmasının asıl sebebi de budur. Yıllar sonra ise Popular Science dergisi bu gizemi çözdüğünü açıkladı. Dergiye göre ABD Hava Kuvvetleri burada gelecekteki silahlarını üretiyor. Bu silahların düşmanların eline geçmemesi için de üst düzey güvenlik sağlanıyor. Yani her şey maksimum gizlilikte yapılıyor. Las Vegas Havaalanı'ndan her sabah üzerinde hiçbir yazı olmayan, uçuş kayıtlarında dahi görünmeyen 7 Boeing uçağı kalkıyor ve akşam saatlerinde iniyor. İçinden çıkan yüzlerce insan kalabalığa karışıp kayboluyor. Bu insanların da 51. bölgede çalışan teknisyenler ve işçiler olduğu söyleniyor. 51. bölge baskını olayını da duymuşsunuzdur. Geçtiğimiz senelerde girişin ve görüntü almanın yasak olduğu 51. bölge sosyal medya üzerinden başlatılan bir etkinlikle gündeme gelmişti. Etkinlik 51. bölge baskını olarak adlandırılmış ve 20 Eylül 2019 tarihinde bu bölgeye gidecek insanları organize etmek için oluşturulmuştu. 51. bölge baskını etkinliğine kısa sürede 1 milyondan fazla kişi katılım gösterdi. Böylece aslında şaka maksatlı oluşturulan bu etkinlik reel bir sonuca varmıştı. Sonrasında katılımcılar uzaylıları bulmayı umdukları çölün ortasında kolları arkaya, kafayı öne uzatarak koşma şeklinde tanımlanan Naruto koşusu yapmaya başladı. Bu koşu bölgeden yapılan canlı yayınların arka planında da yer aldı. Korkutucu bir gerçekse alanın güvenliğinden sorumlu özel bekçiler 51. bölgeye doğru yaklaştığınızda sizi bir kere uyarma hakkına sahiptir. Uyarıyı dinlememekte ısrarcı olursanız ateş etme hakkına sahip olan bu özel görevliler bu yetkilerini kullanmakta asla tereddüt etmezler. Tüm bunlara baktığımızda ise insan düşünmeden duramıyor. Kim bilir, belki bilmediğimiz daha neler vardır. Asıl ürkütücü olan ise 51. bölgenin sadece görünen yüzüne tanıklık etmemizde. Görünen tesisin altında aslında devasa bir yer olduğu da iddialar arasında.